Ay Celal, acaba hacıya hocaya götürüp de bir okutsak mı biz bunu?
Ya anne ne hacısı hocası ya. Zaten biraz daha konuşmazsa ben onu öyle bir okuyacağım ki.
Ya Celal bir doktora götürelim, belki durumu ciddidir.
Evet evet var bir şey götürelim vallahi sessiz moda aldı kocam kendine.
Telefoncuya mı baktırsak?
Hep bunlar geldiği zaman oluyor böyle şeyler. Hatırlasanıza Sevda'nın da dili tutulmuştu.
Vallahi bu sefer babaannem haklı.
Ya bu çocuk da konuşsa bir dert, konuşmasa bir dert ya.
Enişte. Enişte. Şş. Ya bırak çocukluğu enişte, hadi söyle bir şeyler ya.
Çocukluk mu? Yani kıvırcık çocukluktan mı yapıyor enişten bunları ha? Var bir şey.
Bence normalde konuşuyor da yani bizimle konuşmuyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz yalıya dönüyoruz da.
Ha, aman iyi, hadi gidin gidin.
Ya Ateş hazır. Babanlar yok hani, kalsaydınız ya bu akşam.
Yasemin evet kalsanıza.
Kızım ne karışıyorsun, bırak gitsinler.
Anne. Çocuklar bizim için her şey uygun. Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Biliyoruz Celal amca, teşekkür ederiz ama gitsek daha iyi olacak galiba. Hala?
İyi akşamlar.
Hayırdır halacığım? Bir yere mi gidiyorsun?
Geldim diyelim.
Geldin mi?
Hı hı. Ya çocuklar ben burada biraz sizinle kalmak istiyorum.
Ne?
Ya babiş kocam buna bile tepki vermedi ama.
Bir dakika söyle. Gülriz Hanım, her şey yolunda mı?
Yolunda. Ben sadece o kocaman evde yalnız başıma kalmak istemedim yani.
Of! Anne!
Tamam halacığım. Yasemin sana yukarı kadar eşlik etsin.
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi Yasemin'ciğim.
Görüşürüz.
Öyle. <laughs> Tanrı misafiri.
Buyurun buyurun buyurun. Evet.
Hay Allah.
Siz buyurun buyurun içeri. Buyurun çekinmeyin.
Ha, bırak artık.
Hoş geldiniz evimize.
Hoş buldum.
Siz buyurun şöyle geçin.
Niye geçeyim canım? Orası sizin odanız değil mi? Ben kanepede yatarım şurada.
Aa, ama olmaz.
Ne demek olmaz? Ne münasebet canım? Yeni evli çiftin odasını mı zapt edeceğim? Şurada yatarım işte.
Olur mu canım? Olmaz. Rahat edemezsiniz siz orada.
Ederim. Niye etmeyeyim canım? Aa.
İyi madem. Ama şimdi Ateş de o kadar laf eder şimdi.
Aa. Ateşe ne canım? O ne karışıyormuş her şeye? Ne münasebet?
Tamam işte ben burada gayet güzel yatarım.
Doğru.
Ya gerçek aşksan?